Hepinize merhaba aşklarım. Bugün sizlerle boş videoya hoş geldiniz. Şakalandınız. Bugün sizlerle arkadaşlar pet çekilişi yapacağım 3 kişilik. O zaman hemen size pet çekilişlerini söylüyorum. Ama ilk önce offline'ımı kapatmam lazım. Çünkü herkes geliyor yanıma. Ve benim buna canım sıkılıyor. Şimdi size bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Haydi geçelim. Şimdi arkadaşlar petleri açıklıyorum. 3 kişilik çekiliş. Birisi arkadaşlar bir ayıcık, bir arkadaşlar Kwami petleri. Diğeri ise arkadaşlar yeni gelen bir de Angela. Şimdi ayıcıklarsa Watchful ayıcı. Bu Zeynep'in arkadaşlar, bana hediye etti. Ben de ona Dolpy verdim. Arkadaşlar bunu çekilişe koyuyorum çünkü başka verecek değerli petim yok. Yani var da ayıcıklar. Ama arkadaşlar onları ben hatıra için saklıyorum. Yani çok değerli olduklarında onları çekilişe saklıyorum. O yüzden. Ve ben Zeynep'e bir tane daha Dolpy vereceğim. Şimdi ikinci petimize geçelim. İkinci petimiz Kwami'lerden Noro. Bu zor bulunuyor. Bir tanesinin tanesi 26 lira, göstereyim. Kanıt. İnşallah gitmemiştir. Evet. Bakın bir tanesi 26 lira. O yüzden bunu benden almanız lazım. Sadece şartları yapın. Üçüncü petimiz ise Angela. Angela çok değerleşecek. Ben bunu biliyorum. O yüzden çekilişe koydum. Şimdi size şartları açıklıyorum arkadaşlar. Şartlar: bir, beni Uni'den takip etmek. Uni'den takip etmek. 2. Beni PKX'de arkadaşlığınıza eklemek. 3. Arkadaşlar beni arkadaşlığa eklemeseniz ve katılıyorum yazmasanız elenirsiniz. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de arkadaşlar beni YouTube'dan takip etmek, abone olmak ve like atmak. Bu videoya en az 300, yani en az arkadaşlar 1000 görüntülenme gelmesi lazım bir de. O normal, o başka bir şey. Şartlar bu kadardı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çekilişimizde 3 kişi olacak.
Şöyle videoyu kapatmadan önce arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. Şöyle ekran görüntüsünü alacağım için. Biliyorsunuz profil fotoğrafında bunu kullanıyorum. Yapamıyorum, bir dakika. Neyse, bir dakika. Evet, bu çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like'lar da atmayı unutmayın. Sizleri çok severim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.